Cehennem. Minecraft'ın ters yüzü. Yaşam var mı? Tabii ki var. Ama ana dünyadaki gibi rahat değil. Peki burada neden yaşıyoruz diye sorarsanız. Keyfimizden yaşamıyoruz. Zorunluluktan yaşıyoruz. Yaptığımız bazı şeylerin bedelini çekiyoruz. Ama bunlar zamanla atlatılacak şeyler. Önümüzde dert etmemiz gereken daha bir sürü problem var.
Bu evi yaptık yapmasına da bizim malzemelerimiz çok eksik. Güzel maden falan var mı orada işimize yarayacak?
Maden mi?
Aha.
Yani bir tek Sinsinit var. Bir de Rabi. Rabi ne yapıyor? Bu kadar.
Benim savaş baltası yapmam lazım.
Aslında Rabi iş yapıyormuş. Bak onu ben Rabi'den kendime göğüslük yapıyorum. Artık sana da ne yapıyor yapacak bir şey yok.
Rabi'nin baltası berbat yalnız.
Ben göğüslük yapacağım zaten.
Tamam ben şey yapacağım bu arada. Balta yapacağım. Elmas yok mu bizde?
Var.
Bende yok.
Ah.
Bu ne oğlum? Döverim çocuk.
Bu kadar vardı.
<laughs> Hayda.
Oğlum bu ne? Dolandırıldım.
At bakayım.
Oğlum durability'si 103 la.
Hadi geçmiş olsun. Hiç de şikayetçi değilim. Mustahaktır.
Ya bana Rabi'mi geri verin.
Ben yapacağım şeyi buldum. Blaze avına çıkacağız da.
Ben Sinsinit'ten yapayım da bir şeyler. Sinsinit yapayım bari, ne yapayım.
Ben de etraftan biraz maden araştırması yapayım.
Valla bence de bir maden toplayalım.
Oha oha.
Ne oldu?
Oğlum bu burada yoktu.
Ne?
Şehir var burada.
Oğlum Sinsinit'ten ne?
Şehir var, şehir.
Geliyorum. Dur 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 geleceğim de şu baltayı yapayım önce. Nerede?
Bak şu kancayı şu tepeye at. Şu karşıya gel. Karşıya doğru baksan direkt görürsün zaten.
Oha!
Oğlum biz yeter, kesin malzeme yapmamız gerekiyor, böyle olmaz. Adam gibi malzeme üretiyoruz, sonra savaşa gidiyoruz. Ben hiç olmazsa demir malzemeleri üreteyim kendime. Gel sen de benim yanıma.
Oğlum bu ne? Bak ben şimdi şu an oraya dikkatli bakıyorum. Baya bir kale oğlum burası.
Oraya girme, beni bekle, beraber gideriz. Demir malzemeler, demirim var. Bir demir zırh falan yapacağım ben kendime.
Ben Sinsinit'ten yaptım. Demir balta yaptım bu kadar.
Ben artık sinsinte güvenmiyorum ya. Bana bir balta lazım.
O 36 durability hoş değil tabii ama.
E tabi yani bir zahmet. Kim ister ki 36 durabil. 36 mı? Neyin 36 oğlum?
Kaskla bot 36.
Üflesem kırılır la, o nasıl şey?
Ha, şey pantolon 70 ama.
Güzel.
Oğlum bana biri üfleyecek, gideceğim ki ben. Benim şeyde 100 göğüslük.
Bizim yemek işini halletmemiz gerekiyordu.
Valla bizim bak burada ben çürük eti alırım. Çürük et sağlığa yararlı zaten biliyorsun.
Al. 25 tane havuç attım sana.
Yok ben havuç yemiyorum.
Ne demek yemiyorum oğlum?
Çürük et var oğlum 33 tane. Şimdi bak ama önemli olan şey şu.
Ha.
Maden yok.
O zaman gel etrafı bir ufak ufak.
Oğlum eve öyle girilir mi ya? Neyse.
Oo bir dakika, burada çok değişik bir şey var Yusuf, gelsene. Bak.
Oğlum tutturamadım kancayı.
Yanıyorum.
Oğlum o ne? Ay ben de yandım.
Sen nesin? Buna vurabiliyoruz mu?
Sen karşı tarafa mı geçtin?
Aha, ben şey diyeyim, az önce o gördüğümüz yaratığın oradayım.
Dur dur geliyorum oraya doğru.
Direkt şey ya, roket özelliğini kullan. Sen nesin bakayım? Gel bakayım bana.
Bu ne?
Vurabiliyoruz mu ona?
Oo oğlum ya. Lava oturdum.
<laughs> Oğlum biz buna niye vuramıyoruz ya? Sen oh!
Ne oluyor?
Vuruyor bu.
Nasıl vuruyor? Ne demek vuruyor?
Bana vuruyor.
Dur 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 dur. Aa bana da vurdu.
Öldürsen sen şunu.
Oğlum bana da vuruyor.
Öldürsen sen şunu.
Oğlum dur, iki kalbim var.
Ha aman diyeyim, bulaşmayalım o zaman ya. Dur ben evden ok yay getireyim.
Sen getir getir oğlum. Valla çürüketle sağ olsun canım hiç yenilenmiyor.
E ben dedim havuç al diye.
Çekemiyor mu seni ya ben?
Heh, okumuz da varmış biliyor musun?
Tamam al. Yok mu bir anda bir yukarı doğru çekmesi? Gelsene sen buraya.
Geldim.
Lan topla.
Oo!
Oğlum ne oldu? Bu kadar mı yani? Magma kremi mi çıktı gerçekten?
Patladı la.
Oğlum tamam da magma kremi çıktı sadece ya.
Şikayete bak.
Götüm yandı.
Aa Hüseyin, tapınak var.
Ha?
Tapınak var, tapınak.
Dur ben sinitleri toplayayım da. Biliyorsun önemli. Şu an maden önemli benim için.
Ben aşağıya tapınağa gittim ben ha.
İleride mi?
Güzel gibi bura. Oğlum bak gene geldi şu kuru kafa. Buradan mı giriliyor?
Aa!
Yavaş yavaş inelim dur.
Oğlum yere düştüm.
Tamam geldim geldim.
Merhabalar.
Oğlum bunlar bizi öper. Oha! Ne yapıyorsun?
Ya ama bir sakin yani değil mi?
Bak burada şey var.
Oğlum hiçbir şey görmüyorum ha.
Buldum. 13 tane altın buldum.
Oğlum burada 3 tane şalter var.
Onları indirmene gerek yok. Ben sistemi az önce çözdüm oradaki.
Ha.
Gel gel burada. O Hüseyin.
Ok temiz.
Bu ne be?
Oy diyeceğim de hiçbir şey yok oğlum.
Keskinlik 4 basılı kılıç 7.5 vuruyor.
Keskinlik üçlük büyük kılıcı var falan. Yani en iyisi üstteki uzak şey var.
Bence iyi aslında biliyor musun? Onu ben kırdım onu ben kırdım.
Oğlum neresi iyi falan değil bence.
Oğlum hiçbir şeyimiz yok.
Yani ama en azından taş kılıcı hiç şeyde değiliz.
Buradan çıkabilirsek iyi olur.
<laughs> Lav mı var orada?
Evet kazara lavı kırdım da.
Buranın üst katı var. Buranın üst katı hiçbir şey mi yani?
Bu genelde bu tapınaklarda üst katlarda bir şey olmaz ya. Direkt eve...
Ben çıktım üstte.
Tamam, direkt eve geçelim.
Eve mi gidelim?
Evet direkt eve gidelim.
Tamam.
Malzemelerimizi koyalım. Sonra şu şehre bir yolculuk yapalım. Güzel altın falan çıktı. O anında hasar 2 olan okum var. Bende durum iyi yalnız.
Abi bende durum iyi değil. Yani sağ olsun ayakkabılar gitmiş. Allah'a emanet.
Oğlum demir set giy be. Çok kasma kendini o yönde.
Demir yok ki.
Nasıl yok? 6 tane burada var. O kadar. <laughs> O yeter sana.
Da. Kasksız dolaşacağız ya. Ya da sinsinetten yapayım bari.
Ben hazırım bu arada.
En azından bir kaskımız oldu deriz.
Hadi bakalım gel. Gaz sesi duydun da bizi görünmeden şuradan gidelim biz ufak ufak en iyisi. Neredesin sen?
Baş ama evdeyim, bir şey alacağım ya. Yemek alacaktım da.
Ha tamam. Sen de şeyde buluşuruz. Bu şehrin oraya giden bir tane yol var ya, biz yol yapmıştık zamanında. Orada buluşuruz.
Yürüyorum oraya doğru.
Oğlum buraya ne olmuş böyle ya? Gaz seni gördü sanırım.
Şu an bombalıyor beni şu an arkadan.
Şuradan bir kanca atabilirsem. Oğlum yavaş ol, önüme birden çıktı adam.
Evet. Ha bu sandığı açmıştık.
Bu arada yaratık geldi yine bir tane.
Gel. Gel sen. Gel gel. Sen gel ya. Oğlum bu şey ya, büyük olan bu kaç?
Gel gel.
Sen oradan düz mü gittin?
Aşağıya iniyorum şu anda. Bak aşağıdayım, buradayım.
Ya ben bununla kapışacağım ya, bekle.
Tamam sen savaş, ben seni burada bekliyorum hemen. Oğlum bu şehre ne olmuş böyle ya?
Öldüm, öldürdüm.
Güzel.
Aa tamam, şimdi gördüm ben orayı. Dur. Dur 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 dur.
Spawner falan var. Bazalt devleri var.
Ha oradan nasıl çıkacağım? Aşağı ineceğim.
Domuz adam da var.
Tamam bir şekilde çıktım ama canım az. Havucum var mı havuç?
Var var.
Bu çiğ etle olmayacak ya, çürük etle.
Gel gel. Oo. Golem devi selamlar. Saygılar. Sizi seviyoruz. Alattım yarısını. Bence önce buradan gidelim. Kenarlardan. Şu yukarıda sandık var mıdır? Varmış.
Oğlum o ne? Goleme bak.
Dur dur dur, buraya gelme, ben bunu kırdım. Hüseyin kılıç buldum, odun buldum.
Kılıç mı?
Ha aşağı iniyorum, aşağı iniyorum, bekle. Al bak.
Ne kılıcı?
Pillager Danger. Eskiden burada pillager'lar mı yaşıyormuş?
Bu ne? Bayağı da kötüymüş ha.
Hiç olmaması da iyidir. Gel buradan devam. Aa sandık var sağ üstte bak. Spawner da var. Ben oraya bir çıkayım bir 2 saniye. Oha.
Ben çıktım bile.
Spawner var. Yusuf aşağıda abucu acayip bir şey var, acayip bir şey var.
O ne?
Abidik gubidik hareket ediyor ya.
Ama ben öyle hareketler yapmıyoruz. Oğlum yapma, öyle kalacaksın.
Ben bunu oyalıyorum, sen spawner'ı kırabilir misin?
Kırarım. Sen onu oyalı ama. Oyalıyor mu şu an?
Bir dakika, birini öldüreyim, öbürünü oyalayacağım hemen.
Ha, çünkü pek oyalıyor'ya benzemiyorsun da onun için dedim.
Heh, tam oyalıyorum şu an. Dur ben kırayım. Kırdım.
Tamam. Ben de sandığı açayım bari.
Oo çok vuruyor.
Ha?
Çok vuruyor.
De. Oğlum burada yine aynı kılıçtan var ve ingot'ı var. Silver. Aa silver ingot geldi.
Al hepsini git ya, ne uğraşacağım. Aa goblin selam.
Aa burasının aşağı katı da var.
Ama yavaş yavaş inelim oğlum, çok sıkıntı buralar ya.
Oğlum bunun alt katı da var. Gel çabuk.
Oha. Hüseyin kapıda bir şey.
Ya bak öyle şeyler yapmıyoruz ama. Ne konuştuk?
Cehennem. Sözde cehennemden kaçacağız. Manyakların ağzına kadar dolu bura. Oğlum karşıda da var, geliyor sana. Kalkan bas, kalkan bas.
Kırdım. Direkt kırdım.
Öldürdüm.
Tamam. Oğlum çok fazla yer var bak. Burası neresi mesela? Buraya açılmış zaten. Buraya oraya açılıyor.
Tamam.
Bura nere?
Orası az önce geldiğimiz yer.
Burada da az önce. Bu ne?
Aa yengeç.
Aa.
Oo! Yusuf Emir yardım et.
Oğlum bu ne?
Çok vuruyor.
Pump Miller Remnant mı?
İlginç. Burada ne? Oduncu. Tam oduncu.
Boş.
Hiçbir şey yok. İçeride çiftçiler var da domuz adam kapının önünde bekliyor. Kapının önünde bekliyor bak. Oo, Hoglin var.
Oğlum buradan geçemiyor ki. Ben bunu öldürürüm böyle. Merhaba Hoglin. Seni böyle öldürmeye amaçlıyorum. Ama vurma bak.
İndirdim birini. Oha oğlum topla şu çiftlikleri. Çok güzel.
Topla orayı.
Oh vallahi tertemiz.
Topla.
Oğlum ip nasıl?
Oğlum toprak. Toprak.
Adam ekiyor bir de, tarımcılığa başlayacak bu gidiş.
Toprak toprak alalım.
Aldım. Oğlum evde zaten bayağı var ki çok gerek olacağını düşünmüyorum ben.
Olsun. La olur mu olur.
Bazalt devleri saldırmıyor. Bu ne? Pitaya sistem. Oha. Ne bu? Aa, sapling yapılıyor. Alırım ben.
Oğlum enchantment table var.
Neredesin?
Burada.
Hani? Oo, oğlum domuz adama vurayım deme var ya, Allah'ımıza kavuşuruz bak. Gel bakalım. Aa burada bitki var. Ne bu? Aa meyve buldum.
Ne meyvesi?
Warped Berries diye bir şey.
Oğlum burası bayağı büyük ha.
Oo.
Güzelmiş be.
Mushroom Guard. Burası nere?
Dur sen neredesin?
Merhaba.
Beraber gezelim.
Arkandayım oğlum. Az önce olduğun yerdeydim.
Meyve buldum. Bir tane. Yusuf Emir.
Ne oluyor?
Bu ne? Yukarıdakine bak.
Ha?
Netherite oğlum bunlar.
Aa!
Aldım aldım.
Burada da su var. Aa, su var.
Çünkü bir iş yaramıyor ki ya.
Oğlum sandık koymuşlar da boş.
Aga be. Aa, demirci var Yusuf Emir.
Sen oraya git, ben şu şeyi kırayım.
Bu pitaya ne işe yarıyor? Wither kür mü? Aa, Wither efektini engelleyen meyve şey buldum. Meyve buldum.
Merhaba demirci. Buralar boş mu?
Oğlum burada demirci masası falan var. Daha ne istersin? Topla bunları.
Ah sandık. Oğlum boş sandık ya.
Harbi mi? Aga be. Topla. Çok güzel.
Hemen şunu kıralım. Oğlum buradaki bütün sandıkları boş mu koymuşlar bilerek?
İş yapar ya. Oğlum 11 tane antik kalıntı var.
Buradaki sandıkta yok mesela hiçbir şey. Müzik notası, belki müzik çalarız.
Hadi.
Alayım.
Ben şöyle etrafa bakıyorum da sen sandık boş. Elmas Yusuf Emir.
Nerede nerede nerede? Sal.
Lan yavaş ol.
Ha burada var.
Arkandan bir şey geldi gene. Tamamdır.
Ama ben yere bakarak oynayacağım.
Sandık buldum.
Aa.
Demir. Bak bir şey, acayip acayip sesler geliyor.
Bak boş şeyleri atayım.
Ben korkmaya başladım. Bu ne? Nesin sen? Sen nesin? Kafana vururum senin ha.
Boş. Yine klasik.
Taş kadar serttir. Al. Oha. Oğlum çok iyiymiş lan.
Burası da boş. Bir söyleyeyim mi? Şu köşelere girmedik yani. Bir de köşelere gelirim.
Aa evet, onlara bak, buna girdik, buna girdik.
Bak. Buraya girdik.
Şuraya girmedik.
Şuraya ileridekilere girmedik.
Hadi bakalım. Evet, artist yapayım derken. Aa, ölüyorum. Tamam, yukarı çık, yukarı çık.
Ne oluyor?
Aşağıda kaldım, yukarı çık.
Ben aşağıdayım ha.
Oo. Oğlum buraya aşağıdan gireyim deme, yanarsın ha.
Aşağıdan girmiyorum. Buradakileri söndürüyorum.
Şimdi ben böyle yukarı ufak ufak çıkıyorum da ne var burada? Bazalt Devourer. Bu olmasa.
Sen gel. Buradaki yol nereye?
Ben tepedeyim zaten ya, kırdım.
Buraya. Oğlum buralar boş mu yani şimdi anlamadım.
Oo bir dakika. Acayip bir kılıç buldum. Adı neymiş? Ravager Sword. 16 vuruyor Yusuf Emir.
Alabilir miyim onu ben?
Hayır. Ağlamayacağım. Ana dünyada iyiydi. Beraber takılıyorduk. Ne oldu?
Ay, ne alakası var şimdi yani?
Güçleri kaybedince geldik cehenneme, bir havalandın sana orada.
Tabii.
Gel gel bak, göstereceğim sana kılıcı. Ama çok yavaş.
Neredesin?
Şeydeyim ya. Az önce geldiğim.
Gördüm gördüm gördüm. Geliyorum oraya, geldim.
Oradaki yere gitti mi? Ne yapıyorsun lan?
Hafif bir uçuş sergiledim sana karşı. Ama buraya da atla yani.
Dur ben aşağı iniyorum. Aşağı iniyorum. Aşağı iniyorum. Gel gel bak, burada test edelim gel. Hop. O şuna bak. Oha, tekme atıyor.
Bu ne böyle? Oğlum bu çok vuruyor.
Tekme atıyor lan.
Bu çok vuruyor. Öldürdüm. Ama hiçbir şey gelmiyor. O yüzden bunları vurma.
İnsan insan tekme atar mı? Aa sandık sandık.
Yani bu ne oğlum? Oğlum bu ne?
Ya burada sandık var.
Nerede?
Burada. Oo odun buldum.
Aa yemek. Ama oğlum bu tek şeyi sağlıyor ya. Cabu.
Oğlum ateş dayanıklılığı veriyor. Neyini şikayet ediyor?
Dur şu odunları ben alayım da yani onlar biliyorsun değerli şeyler. Tamam.
Magma krem lazım olur ya.
Şey bak burada bir şey var.
Neredesin sen? Anne. Sen nesin ne? Çekil bakayım. Annemiş abisi. Ha. <laughs> Gel gel bak, bu da çok güzel bak.
Yani.
Bak şimdi Semir. Yengeç var burada.
Ha.
Oha!
Ha.
Sen kime şov yapıyorsun?
Acıma yetime. Evet.
Aman diyeyim, aman diyeyim. Aman diyeyim, yanarız. Köşeye gitti mi sen buradaki köşeye?
Bak buraya gelmedim. Bak burada bir kapı var. Merhabalar.
Tamam, ben yukarıdayım gibi.
Ben buradan yukarı doğru çıkıyorum.
Tamam, ben yukarıdayım. Güzel bir şey yok bu arada bence, gelme biliyor musun?
Yalnız orada geldim.
Bir Bottle of Enchanting bir iş yarıyor mu? Yaramıyor. Allah.
Bak kaşıya attım. Grappling hook'u.
Şu karşıda turuncu bir şey var. Bir oraya gidelim gel.
Dur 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 dur. Nereye? Dur.
Aşağıdayım da buradayım.
Ha dur, diğer tarafa doğru gitmedik. Ben diğer tarafa doğru uçsam mı?
Oraya gittik ya. Ben oraya gittim.
En köşeye gittik mi? En köşeye gittik mi şuraya?
Gittik gittik, oraya gittik.
Bura.
Ben gittim. Bu ne? Aa Hüseyin, Blaze spawner var. Oo, Blaze çıktı içinden.
Allah Allah ya. Blaze spawn'ından Blaze mi çıkıyormuş?
Hiç sorma ya. Vallahi ben de şaşırdım bir anda. Bir dakika, bu Blaze'leri ben uçarak öldürebilir miyim acaba şöyle? Oo, çok güzel öldürdüm. Ghast da geldi. Çok eğlenceli lan. <laughs> Oğlum bayağı eğlenceliymiş bu. Kılıcım kırıldı.
Oğlum o kadar az mı durability sonun?
Hiç sorma ya.
<laughs> Ya işte bana vermezsen ver, bitti mi burası şimdi?
İki vuruşa kırıldı ya. Ben de gaza geldim. Bak şu karşıda. Bitti bitti. Şu karşıda şey var bak, sen görmüşsündür onu.
Oo.
Aman diyeyim, aman diyeyim. Şu karşıda bak bir tane daha şey var. Yumruk kesesi var.
Bak görmüyorum ama.
Kırmızı renk ya. Kocaman yumruk kesesi var şurada. Ghast'ın olduğu yerde.
Bak ben de ileri derece miyop var.
İyi alt yersin. Ben şuraya çıkayım da. Hop tamam. Ghast spawnları var aynen burada, tahmin ettiğim gibi. Yanımda kılıç da getirmiştim. Bari şunu kırayım da. Oo tertemiz. Oo!
Oğlum ne? Sandık varmış.
Oha! İçimizden geçti.
Ya niye? Sandık varmış.
Mantar.
Alkışladım. Altın oğlum gidiyorum.
İş yapmaz.
Gidiyorum. Gidiyorum.
Oğlum aşağısı blokla.
La gidiyorum.
Aşağısı blok. Aşağı ayağını değersin, yürürsün.
Aa, kır işte Allah Allah.
Eve dönelim bence bu arada. Çok güzel ganimet topladık.
Gidek.
Hadi bakalım. Hop. Aman diyeyim, ölme Yunus. Şu karşıda gaz var. Ben şunu indireceğim. İşte bunu bana yapma. Oo. Gel gel, netherite'ları Hüseyin şeye çevirelim. Netherite bloğu çevirelim ki şey yapalım. Netherite'ı çevirelim de. İşimize yarasın bari.
Oğlum bu ne ya? Sinsinit.
Çok mu hızlı kırılıyor ya?
Evet acayip hızlı kırıyor. Aha demir.
Gel ben bu arada.
Hani demir de. Hani vermese daha iyi oğlum.
Demir. 10.
Vermesen daha iyi. Bu ne ya?
Bende 14 tane var. Gel onları kır.
Aa kömür falan buldum. Dur bunlar iyi işte. Bunlar iyi işaret.
Dur ben kırayım direkt ya. Güzel, 51 tane demir parçası çıktı. Ya bize güzel malzemeler gerekiyor. Şimdi mesela elimizde şu anda demirci masası da var Yusuf Emir. Çok güzel şekilde oldu. Bu wart blok neymiş? Oo Yusuf Emir çok güzel. Yusuf Emir.
Bu ne?
Kırmızı odun.
Kırmızı. Oo.
Ben sevdim vallahi, şekli şemali yerinde. Yakışıklı bir abiye benziyor. Ben bu arada buraya malzemeleri atıyorum.
Kırmızı renk. Yani sanki bir tane daha mı yapsaydın ya?
Mantıklı, dur bir tane daha yapayım. En yakın zamanda da burayı düzeltelim, böyle olmayacak ya.
Yani. Hatta böyle ikili yap da ikili olsun yani. Şu ikili dediğim şey olarak ikili.
Heh böyle işte.
Tam olarak bu değildi ama hani iki tane yap anlamı demiştim.
Şimdi bir dakika. Elimizdeki bu materyal Weeping Abscess diye bir şey gerektiriyor. Onu bulamayız. Biz bulduğumuz meyveleri kullanalım. Nether wart. Ruh kumu kesin vardır bizde fix.
2 tane bende var.
11 tane antik kalıntımız var.
Çok güzel.
Isıtıyorum bunları.
Sen altınlarla birleştir onları. Ben ruh kumu elde edeyim.
Altınlarla mı birleştireyim?
Evet, netherite yapmak için altınlarla birleştirmen lazım. Oğlum hiçbir ders dinlemedim.
Ya dinlemedim.
Anam. Tamam, yaşıyorum. He, burada da ruh kumu yok. Bunlar ne acayip yerler ya.
Oğlum bu direkt ısın. Ben şimdi Netherite'e yani direkt Netherite ısıtmayacağım mı?
Netherite ısıtacaksın, sonra elde ettiğin parçalarla şey yapacaksın.
Ama bak öyle söyle bana. Ben şu an ısıtmaya koydum. Yani diyorsun ki yok altınla birleştir falan. Allah.
Ben bir tane daha şey buldum. Gaz spawner'ı.
Ben de bir böyle hafiften bir maden mi arasam diye düşünmüyor değilim.
İyi olabilir. Çünkü zırhlarımız çok kötü. Elmas neredeyse bulamadık.
Evet. Ama bak ama ayıp yani. Bu Nagalar ayıp yani Naga.
Aa, ne güzel yere denk geldim. Işık taşı kanyonu mu? Bura bayağı bir değişikmiş de. Bulaşmasan da olurmuş. Tamam tamam, hayattayım. Domuzun ağzına mı düşürdün?
Ha, Golden Snot.
Adam çok normalmiş gibi anlatıyorlar.
Vay. <chuckles> Normal bir şey değil.
Adam domuz ağzını düşürdü. Oğlum.
Ama şeyden düşürdüm. Şu bize saldıranlardan.
Allah Allah. Bir işe yarıyor mu ki acaba? Onlar gibi. Aa, maske niyeti kullanıyor olabilir miyiz onu? Çaktırmadan.
Maske işte. Maske işte.
Aa, çok iyi. Ben biraz ruh kumu için etrafta geziyorum da bir yandan.
Altın değerli mi bizde?
Altın netherite yapmak için kullanırsın. Mantar biyomu buldum.
Mantar.
Evet, bayağı bir değişik gözüküyor. Oo, bayağı güzelmiş buralar ha. Ama işte bir ruh kumu vadisi bulamadım. Terk edilmiş bir yer buldum sanırım farkına varmadan. Nether kalesi buldum, yanında acayip bir yer var.
Allah Allah.
Oo, bir dakika. Hoglin dolu bura. Oğlum burada şeyler hükmediyor. Piglinler hükmediyor buraya.
Oğlum neresi ora?
Çok uzakta, ben sana burayı söyleyeceğim. Ben koordinatlarını aldım buraların. Bir zaman buraya gideriz. Şimdi daha çok güçsüzüz. Bunun üstesinden gelemeyiz yani. Ve ruh kumu buldum sonunda. Alayım.
Oğlum ben de bir yer buldum. Obsidian'lar var. 2 tane de altın blok var.
Vallahi etrafta çok ruh kumu bulamadım. 4 tanecik maksimum. Ben evin hemen dibine bir tane şey yapıyorum. Tarla yapıyorum. Bunda yemek yaparız.
Obsidian alayım mı? Bence gerek yok.
Obsidian lazım olur. Bulamayız burada kolay kolay. Su kullanamıyoruz ya. O sıkıntı olur.
Çünkü bayağı burada bir devasa yıkılmış portal var çünkü.
Al al al. O obsidyenleri al.
Sandık var mıdır?
Vardır.
Yok, yoktur.
Ne demek yok?
Bayağı yok.
Kemik tozu. Bugün böyle güzel bir yemek yapıyorum. Ne demek büyümüyor? Ana büyümüyor. Bize kömür de olması lazım. Biz o kadar indirdik yaratık.
Oğlum bir şey ya, bir şey vuruyor diyorum.
Kömürü sen mi aldın?
Get. Ha?
Yo, evde varmış lan.
Hayır, yanıyor ya, yakıtta oğlum ya, onların hepsini şeye koydum. Netherite ısıtıyordu.
He, ben böyle büyütemiyorum. Çok güzel. Nether Wart'ların kendi büyümesi bekleyeceğim. Ben de o sırada sana güzelinden bir yemek yapayım.
Sen ya, ben obsidian kırıp geleceğim zaten eve.
Tamamdır. Çok güzel bir yemek buldum. Stagnalite gerekiyor ama bunu yapabilmemiz için. Ya da 6 tane Nether var. Yaparız. Bunun yapımı nasıl?
Hadi ya, ben bunu nereden bulayım?
Ne istiyor?
Lave balin denen bir tane hayvanın kesesini bulmamız gerekiyor. Onu bulamayız.
O ne oğlum öyle ya?
Stagnanit bulacağım. Ben Stagnanit'i nereden bulduğumuzu az çok hatırlıyorum. Oraya bir gideyim ben 2 saniyede. Şimdi burada nerede Stagnanit var? Ormanı bile yamuk bu biyom. Ya gene bastım.
Ben eve geldim.
Tamamdır. Buldum. Buldum buldum. Hem de bayağı bir fazla buldum. Gel bakayım. Çok güzel. Hemen eve getiriyorum. Oh, tertemizinden kaselerimiz hazır. Gel gel, yemek de hazır.
Nerede? Oğlum ben bunu içmem ki, bu ne?
Buldun da buna bak, koca burun.
Ya ben bunu yiyeyim. Oğlum başka yemek yok mu? Yok mu bir et met ya?
Ya elimizde en fazla bu var. Ya bilmiyorum, gömdüm ama güzel doyuruyor yani. Hiç olmazsa 3 açlığımı doyuruyor.
Bu ne ya?
Ya hiç olmazsa geçici. Bak şurada bir şey var, bak. Lava bak, lava.
Aa, sinek.
O niye ölmüyor? Ha, öldü.
Aa, ölümsüz sinek yapmışlar.
Şimdi gel. Seninle bir de balık tutmayı öğreteyim ben sana.
Oğlum lavda balık mı tutacağız?
Evet. Cehennemle özel balıklar var. Birazcık pahalıdır ama altından kalkarız ya. Magma kremi nerede? Burada. 2 tane dip gerekiyor. O da burada. Gel. Sana balık tutmayı öğreteyim. Lav balığı.